Merhaba arkadaşlar. Bugün tek hesaplaşmada Poco'yu bin kupa yapabilecek miyiz? Onu göreceğiz. Tek hesaplaşmada genelde herkes Shelly, Bull, Nita. Nita ne alaka? Nita falan almıyorlar ki. Neyse ama alan var şimdi. Herkes genelde bu tür haritalarda veya bu tür modlarda Edgar gibi karakterler aldıkları için yani kimse Poco almıyor. Ve biz de bugün Poco alıp da böyle tek hesaplaşmanın bok gibi sisteminin ortasına dalacağız. Bakalım video nasıl olacak. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Tamam, ben Poco'yu bin kupa yapacağımızdan tamamen eminim. Ya da değilim. Onu da bilmem. Çok güzel. Bu yükü de alalım hemen. Hayır. Hayır, sıkışmayalım, sıkışmayalım. Ölmeyeyim, hayır. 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 Abi ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Hızlıca yeni bir tura başlayalım. Umarım bin kupa yaparız. Ben önceden üç ve üçte sekiz yüze kadar ulaştırmayı başarmıştım. Tabii favori karakterim olduğu için. Şimdi maça Edgar gelmezse de iyi olur. Çünkü Poco'nun en büyük antisi Edgar sanırım. Tamam, üst taraftaki searchler dışında kimse bize sıkıntı çıkaramaz. Search. Doğru dedim. Umarım yani. Search. Neyse, hızlıca bu yükü alalım. Mortis, sen bana dalmayacaksın değil mi? Güzel, bu yükü hemen alalım. Aldık ve abi aslında maç sonuna kadar burada pussak bizi kim bulabilir ki? Yani garanti üçüncü ya da dördüncü oluruz. Bu da beleş kupa demek. Tamam abi, ben anladım. Şimdi oyun sonuna kadar burada pusacağız. Abi canım sıkıldı ya. Birine dalmam gerek. Hemen şuna dalayım derken hayır. Hayır, yine olmaz. Yine olmaz. Hayır. Ah, neyse, vakit kaybetmeden yeni bir tura başlayalım diyeceğim de. Her neyse, vakit kaybetmeden yeni bir tura başlayalım. Nedense bu turun iyi geçeceği hakkında içimde bir his var. Edgar çıkmasın. Lütfen Edgar çıkmasın. Sadece Edgar'ın çıkmamasını istiyorum. Oh tamam. Abi hayır, bir tane varmış. Olamaz. Tamam, bu çalının içinde pusacağım. Oyun sonu. Oyun bitene kadar. Tabii canım sıkılmazsa. Abi geliyor. Buraya gelmesin ya. Hayır ya, buraya geliyor ya. Hayır ya. Vurayım belki kaçar diyeceğim de benim gitmem gerekiyor. Tamam. Şu maymun da bizim üstümüze atlamasın. Hmm, şu çalıda biri yoksa aslında oraya gidebilirim. Ha, biri yok gibi. Tamam ya, ben burada dururum. Oh, mis gibi. Aa, Mortis gelirse gelmedi, tamam. Ah, kimse yok burada. Neyse ya, bu benim için daha iyi. Tamam, biri gitti. Hayır ya, gaz geliyor, gitmem gerekiyor. Aa, Mortis. Aa, hadi. Tamam tamam, bu, bu eli alabiliriz. İnanıyorum, inanıyorum. Hadi adam iyi oynamıyorsa alabiliriz. Sorun değil. Hadi. Hayır, hayır, adam iyi oynuyormuş. Adam iyi oynuyormuş. Ah, ikinci olduk. Tamam ya, ikinci olmak da bence gayet iyi. Artı sekiz. İşte bu kadar. Tamam o zaman. Ben bu taktiği uygulayarak, yani pusarak birkaç el daha atacağım.
Arkadaşlar şu an çok ani bölüyorum. İyi bir maçın tam ortasındayım. Şuradan aslında gitsem abi kaçabilir miyim ki? Hayır, Buzz da geliyor. Beni sıkıştırırlar. Şimdi ne yapacağım? Abi aslında Buzz'ın tarafından gitmek istiyorum ama muhtemelen izin vermeyecek. Böyle kalp falan atayım. Hayır, hayır, hayır. Abi ya neyse, burada birinci olurum diye düşünmüştüm. Çünkü bayağı bir yüküm vardı. Ama nasip olmadı. Tam tersine üçüncü oldum. Neyse ya, altı kupa falan verecek sanırım. Aynen. Altı kupa da iyi ya. Ne olacak? Ee, o zaman sonraki maça. Hmm. Edgar var ya. Neyse yapacak bir şey yok. Sadece bir tane var. Bazen dört tane falan üst üste geliyor. Yani o zaman direkt kaybediyorum. Neyse ki bu tur gelmedi de şu Dynamike gelsin buraya. Bir yük almaya direkt geldiği gibi keseceğim onu. Bekliyorum. Umarım başkası gelmez tabii ki de. Edgar geliyor. Buraya gelmesin ya. Abi yük alamayacağım. Hayır. Aa, tamam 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 yükü gelmiyor. Oh! Çok güzel. Şu Dynamike bizi ateş etmeden şuraya geçebilir miyim? Aksar kullandı. Aa, çalıda biri varmış. <laughs> Yeni görüyorum he. Tamam, şu Dynamike'ı birazcık sıkıştıracağım. Aa, bizi ateş ediyor ya. Gitmeliyiz derken aa, kaçmaya başladı. Kovalasam mı ya? Bilemedim. Kovalayacağım ya. Aslında Dynamike'ın yanına gidip onu sıkıştırıp öldürsem üçüncü olabilirim. Tamam abi. Bu maçtaki planım üçüncü olmak. Umarım başarırım. Şuradan gidiyor aslında. Sıkıştırabilirsem. <laughs> Bu ne yapıyor? Neyse neyse. Aa, aksar bastı. Geri çekileceğim. Tamam. Hayır. O ultiyi çok iyi attı. Kaçarmış gibi yapıp geri dalacağım. Evet. İnternet hayır. Hayır. İnternet. Aa, abi hayır, ultiye yakalamayayım. Süper. Tamam abi, duvarın arkasına gitti. Abi ya. Neyse salacağım artık. Takım olabilir miyim acaba? Kabul eder mi ki? Böyle döneyim. Abi yok, kabul etmiyor. Abi nasıl öldüreceğim ki ya? Hadi son bir kişi kalmış. Sadece üçüncü olmak istiyorum. Şu koltuğa da dalabilirim aslında ama o tamam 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 dalacağım. Hayır, bu Leon gerçek mi? Değil. Değil. Hadi dalacağım, hadi. Hadi öl Dynamike, öl. Öl, işte bu. İşte bu, tam üçüncü olduk. Kaç kupa gel- gelecek? Altı mı? Evet altı be. İşte bu. Hemen yeni bir maça girelim. Tabii ki de umarım Edgar gelmez diyeceğiz. Ve Edgar geldi mi? Edgar geldi mi? Yanımızdaki Mortis. Abi iki tane gelmiş. Ah neyse sorun değil. En azından dört tane gelmedi. Hemen şuradaki yükü almak istiyorum. Tamam, Nani gelmeden hemen alayım. Nani geliyor. Nani geliyor. Kaçayım kaçayım. Hayır hayır yapma bunu. Abi hayır. Direkt öldüm. Ah, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani. Yeni bir maça başlayacağız. Başka ne yapabiliriz ki? Of ya abi direkt öldük be. Bir tane Edgar var. Bugün şanslı günümüzdeyiz. Hadi bakalım maç nasıl bir maç olacak. Bunun şahsen iyi geçeceğini düşünüyorum. Şu iki yükü birlikte vurayım derken Shelly geldi. Olamaz. Aldım ben de bu yükü. Aa tamam, bu Shelly ile takım olduk derken bana doğru gelmeye çalışıyor ya. Ben bunu keseceğim. Ah, <laughs> gerek kalmadı da. Hayır hayır. Oh son anda kurtuldum, tamam. Hmm, ne yapıyor? Kit, Kit değil ya. Neydi? Max. Aynen Max.
Ama kit kostüm gibi bir şey almış ya. <laughs> Nasıl bir şey anlamadım. Neyse o zaman abi sıkışmayız umarım. Tam çalın içinde biri yokmuş. Bize ateş etmesin o kit. Abi kit dedim yine, Max'ti değil mi? Şu çalın içinde biri var, gördüm. Şöyle fake atmaya çalışacağım. Geçermiş gibi falan. Hop hop. Abi internet şimdi olmaz. Video çekiyorum. Abi Spike varmış orada. Bu aradan gideceğim ama ilk önce çalıyı kontrol edeyim. De derken abi Edgar var. Ultisi de var. Bu çalıda pusacağım. Umarım görmemiştir beni. Abi üstüme atlayacak ya. Ben gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum. En güvenlisi bu bence. Şu ikisi dövüşsün. Canları azalsın. Ben de onları keseyim. Güzel derken planımızı mahvetti bu. Abi Edgar üstüme atlamaz değil mi? Atlamadı. Tamam, bu çalı boşsa burada pusacağım. Tamam, gaz gelene kadar burada durabilirim. Cordelius sal. Bırak beni. Çalıdan da biri geliyor. Aynen, hayır ya. Hayır. Aa, Cordelius beni kurtardı. Sen ciddi misin? Takım olmak istiyor. Aa, çok iyi biri. Tamam, birlikte şu Edgar'ı alabiliriz sanırım. Birlikte çalışırsak aldı o. Tamam. Aa, bana burada az kalsın ölecektim. Şu Spike'ı da aldık mı abi? Birinci olacağız. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle sıkıştıralım. Abi Spike benim yanımdan geliyor. Abi Cordelius geldi. Hadi alabilirsin Cordelius. Hadi yaparsın. Yaparsın. Aa, öldürsem mi lan? Abi yok, öldürmeyeceğim ben be. Ben kendim feda edeceğim. O adam bizim sayemizde. Yani bizim sayemizde derken o adamın sayesinde biz ikinci olduk. O olmasaydı şu an dördüncü ya da beşinciydik. Ulan helal olsun be sana. sekiz kupa sekiz kupa gayet iyi, gayet iyi. Tamam o zaman. Bakalım kimler varmış. Hadi bakalım. Aa, bir tane Edgar var. Bir tane Edgar var. Bir tane mi vardı? Ben sadece bir tane gördüm ama umarım bir tanedir. Tamam, şu iki iki. Direkt benim yanımda doğmaz ki ya. İnanamıyorum. Yükleri ona salmak zorundayım. İki tane varmış. İki tane varmış. yetmiş dokuz taşlık kostümü kullanıyor. Bence en iyi yetmiş dokuz taşlık kostümlerden biri o. Oo, şansa bağlı birine vurdum. Edgar mıydı o? Abi şuradan gidelim hemen. Tamam, hızlandırma geldi. Güzel. Yani böyle dolaşacağım. Bir çalı bulursam onun içinde pusarım. Aa, bu çalı yok be. Rico'nun yanında falan işte. Meydana yakın. <laughs> Vazgeçtim ya da gireceğim. Başka çalı yok. En iyisi burası. Şu kutuyu alsam mı ya? Görürler mi beni? Neyse ya, alayım hızlıca. Çok güzel. Surge bizi görmemiştir. Abi Leon buraya gelmesin. Leon buraya gelmesin. Bak direkt sıkarım. Oh tamam, gelmedi. Tamam, ben burada pusarım ki öyle. Maç sonuna kadar. <laughs> Tabii canım sıkılmazsa. Oh. Hadi Surge'e dalayım biraz. Abi. Oğlum ben böyle böyle herkese dalıyorum da bir gün o eksi on falan diyeceğim işte, kendime geleceğim. Şu Edgar bizim üstümüze atlamasın diye uzaklaşıyorum. Şu çalının içinde biri vardır diye girmeyeceğim ama ilk bir kontrol mü etsem.
Şu Edgar'la takım olayım ilk. Tamam o zaman. Aa hayır. Dört kişiyiz. Bir kişi mutlaka çalıların içinde olmalı gözükmüyorsa. Abi kontrol etmeden girdim ama yokmuş şansa valla. Tamam. Şuradan mı gitsem? Hayır. Hayır, alçılar basabilir. Oo, kıl payı sıyrıldı. Abi ben burada durarak acaba üçüncü olabilir miyim? Ah zaten ne üçüncüyüz, tamam. Artık hedefim ikinci olmak. Hayır, şu ikisi de bana dalarsa. Hayır. Benim üstüme attım bak. Abi o sütü seni sana salmaz ki ya. Maça bayağı bir Edgar geldi. Yani bunlar birazcık Nub'a benziyor. Benden söylemesin ama kesin full challenge içlerinde falan pusacaklar. O yüzden dikkatli olmaya çalışacağım. Şu kutuyu da alacağım hemen. Hemen şu kutuyu da alayım hadi. Hmm, şu iki kutuyu almaya çalışacağım ama kesin biri beni engellemeye çalışacak yani. Şurada bir tane Emz var. Umarım buraya gelmez. Derken buraya geldi. Abi hadi. Oo! <laughs> Aksar'ı boşa kullandı. Bak hadi Edgar çıkarsa var. Edgar çıktı. Abi inanamıyorum. Şaka mı bu? Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Ben gerçekten çok fazla maç attım. Bayağı fazla maç attım. Yani azıcığını kazanırken bayağısını da kaybettim. Çünkü yani sürekli Edgar falan geliyordu. Üstüme atlıyordu. Zaten ben pert. beş yüklü olsam bile Edgar büyüklü de olsa yani beni kesebiliyordu. Size tavsiyem böyle kulüp arama yerine gelip böyle kupa kasma yazmanız ve buradaki kulüplerden birine katılıp ben birine katılayım. Ama şu an hiç online olmadığı için normal bir tane kulübe katıldım. Burada işte merhaba, sekiz yüz kupa Poco'm var. Onu bin kupa yapabilir miyiz? Maxlayabilir miyiz deyin. Ve bu kadar yani. Çok bir şey yok. E, yazdım. Bana işte cevap gelecek. Cevap gelince de işte üçlü bir takım kurup o savaş topunda falan kasılacağız yani. Böyle savaş topu, knockout, elmas kapmacada falan Poco oynar yani. Daha bir tek hesaplaşma ne ki? Ama kabul etmeliyim. Bu video bayağı eğlenceliydi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Görüşürüz.